Sesimizi yükselttiğimiz için, sendikal görevimizi yerine getirerek kurumdaki olumsuzlukları dile getirdiğimiz için, kamuoyuyla paylaştığımız için, çalıştığımız kuruma sahip çıktığımız için sürgün edildik. Ama her hafta söyledik, onlar gidecek, biz kalacağız. İşte bu sürgünlerin birinci derece sorumlularından adeta yandaş sendikanın tetikçiliğini yapan bölge müdürü Ergün Yurtçu görevden alındı. Bu kurumda yapılan peşkeş çekmelere, yolsuzluklara karşı çıkabilen duyarlı, değerli yöneticiler de var. Yaptığımız basın açıklamalarında ihbar niteliğinde olan birçok söylemde bulunduk. Bunu değerlendiren kurumumuz ilgili konular hakkında inceleme başlatmış ve 3. Bölge Müdürü Ergün Yurtçu ve söylemlerde bulunduğumuz görevliler görevden el çektirilmiştir. Ülkemizdeki en önemli kamu kuruluşlarından bir tanesi olan Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları iktidar tarafından sermayeye peşkeş çekilmek istenmektedir. Önce kurumları yıpratıp içini boşaltan, iş yapamaz hale getiren ve işlevsizleşmiş gibi göstererek özel sektöre muhtaçlık görüntüsü veren iktidar bu özelleştirme sürecinde de aynı taktiği uygulamaktadır. AKP döneminde neredeyse bilerek ve isteyerek TCDD'nin içinin boşaltıldığı ve zarara uğratıldığı bir dönem yaşanmıştır. Kurumun 2018 yılı zararı 2 milyar 557 milyon TL, 2019 yılı zararı 2 milyar 546 milyon TL, 2020 yılı zararı 3 milyar 866 milyon TL'dir. 2021 yılında ise 3 milyar 259 milyon TL zarar beklediği önceki genel müdürler tarafından açıklanmıştır. Ülkemizde yaşanan tren kazalarının temel nedenini sermayenin kar hırsı doğrultusunda kamu hizmetlerinin içinin boşaltılması ve bu alanların sermayenin insafına bırakılması olduğu açıktır. Dolayısıyla demiryollarının özelleştirilmesi halk düşmanı bir politika olup daha yıkıcı sonuçları zamanla ortaya çıkacaktır. Tren kazalarının ve ölümlerin temel sorumlusu sermaye düzeni, onun temsilcisi iktidar ve onun yandaşlarıdır. Demiryolları ülkenin kalkınması ve emekçilerin ulaşım hakkı açısından vazgeçilmezdir. Karayollarına milyonlarca lira akıtan, halktan toplanan deprem vergilerini dahi duble yollara aktaran iktidar demiryollarını kendi kaderine teslim etmiştir. Amaçları yağma ve talan uğruna ülke açısından çok önemli bir kamu hizmetini göz göre göre bir avuç para babasının kar hırsına teslim etmektir. Biz bunun benzeri bir tabloyu Telekom, Tekel, Petkim, MK özelleştirmelerinde görmüştük. Telekom borç batağına atıldı. Ülkemizdeki tütün ürünleri üretimi tamamen emperyalist tekellerin insafına geçti. Özelleştirilen TCDD'yi bekleyen tehlikeyi görmek için uzaklara bakmaya gerek bulunmuyor.
Biliyoruz ki demiryolcuların özelleştirmeye karşı mücadelesinde kararlı ve direngen bir çizgide ilerlemesi ve mücadelenin kazanımla sonuçlanması için tüm bileşenlerin hiçbir ayrım yapmadan bu mücadeleyi sahiplenerek emekçilerin yanında yer alması gerekmektedir. Biliyoruz ki demiryolcuları zorlu bir süreç bekliyor. Ama yine biliyoruz ki bedel ödenerek kazanılmış hakların ve mücadele şeklinin üzeri kararlılık, dayanışma ve umut ile örülecektir. Sağlamlaştırılacaktır. Gün emekçiler arasındaki tarihsel dayanışma gücümüzü gösterme günüdür. Demiryolcuların tüm bileşenlerin aktif desteğini alarak çıkacakları mücadelede kazanacakları zafer aslında tüm emekçilerin zaferi olacaktır. Değerli dostlar, evet, bu yapılmak istenen özelleştirme AKP usulü bir özelleştirmedir. Kar özelleştirilecek ama zarar halka yıkılacak, toplumsallaştırılacaktır. Tıpkı geçilmeyen köprülerde, tünellerde, kullanılmayan yollarda olduğu gibi yolcu garantili trenler olacak ya da yolcunun az olduğu hatlarda kamu hizmeti yapılmayarak yolcu trenleri kaldırılacaktır. Bizler buradan bir kez daha ilan ediyoruz ki baskılara, sürgünlere, liyakatsiz atamalara karşı, özelleştirmeye karşı sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. İşimize, aşımıza, çalıştığımız kuruma sahip çıkmaya devam edeceğiz. Hukuku, adaleti, barışı, laikliği, demokrasiyi kazanmak için sokak sokak, meydan meydan, iş yeri iş yeri, kol kola, omuz omuza demokratik mücadele hakkımızı kullanacağız.
Ya görüyorsun, insan saygıdan arkadan dolaşır ya. Burada da birileri iş yapmaya çalışıyor sonuçta.
Pankartımızı gördü. Mücadele arkadaşlarım, sürgünlere, baskılara, soruşturmalara ve özelleştirmeye karşı başlatmış olduğumuz basın açıklaması ve bu kurumda dönen yolsuzluklara karşı mücadele etmeye devam edeceğiz. Yılmadık, yılmadık. Çünkü bu kurumun mallarının peşkeş çekilmesine izin vermedik, vermeyeceğiz. Bu kurumun mallarının peşkeş çekilmesine karşı sesimizi yükselttik. Her hafta burada basın açıklamalarımızda bir takım
Bu kadar milletin hakkını alanlar, hakkını alanlar, onlar kandırıp zevke dalanlar, diplomayla olmaz olmaz hakim olanlar, suç insanlık derde derde girerse şayet, ona yar olmaktan bıktım ise yok, yok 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 soyanlara, soyup da.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Talana, peşkeşe geçit vermeyeceğiz. Talana, peşkeşe geçit vermeyeceğiz. Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz? Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz?